AK Parti Tekirdağ İl Kadın Kolları Başkanı Nihal Erdoğan Köşkdere, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü nedeniyle yaptığı basın açıklamasında, AK Parti Kadın Kolları olarak kadına yönelik her türlü şiddeti reddediyoruz. Kadına yönelik şiddetle mücadele etmekte kararlıyız dedi. AK Parti Tekirdağ İl Kadın Kolları Başkanı Nihal Erdoğan Köşkdere, bugün partisinin Tekirdağ İl Başkanlığı'nda bir basın toplantısı yaptı. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü nedeniyle yapılan toplantıda konuyla ilgili konuşan Köşkdere şunları söyledi.
Ee, tekrar hepiniz hoş geldiniz değerli il başkanlarım, il başkan yardımcılarım, yönetim kurulu, yürütme kurulu arkadaşlarım ve kıymetli basınımızın temsilcileri. Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele gününde bu konudaki kararlılığımızı vurgulamak için buradayız. Kadın ve çocuk mezarlığına dönen Gazze'deki acıların gölgesinde bu açıklamayı yapıyoruz. Ateşkesin kalıcı olmasını diliyoruz. Dün Bosna'da, bugün Gazze'de olduğu gibi çatışma bölgelerinde kadınlara uygulanan insanlık dışı fiziksel ve cinsel saldırılar ve toplu şiddetin aynı zamanda savaş suçu olduğunu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Maalesef şiddetin en ağırı Gazze'de yaşanıyor. Bütün dünyanın gözleri önünde her saat altı çocuk, dört kadın öldürüldü. Burada ölen sadece masum ve kadın ve çocuklar değil, vicdanlarımızdır.
Köşkdere konuşmasına şöyle devam etti.
Tüm dünyadaki gibi bizim de canımızı yakan kadına yönelik şiddetle mücadele etmekte sonuna kadar kararlıyız. Şunu da apaçık söylüyoruz ki bu konuda asla toleransımız yoktur. AK Parti olarak anayasadan Türk Ceza Kanunu'na kadar, İş Kanunu'ndan sosyal politikalar uygulamalarına kadar yüzlerce düzenleme ve kanunu hayata geçirdik.
Birazcık sıkışabilirsek.